Bu dedemin üzerinde olan e, tespitleri var. Eski tespitler tapu yerine geçerlidir. Herink köyü diye geçer. Tabii ki yeni e, olarak şeye, şehre dahil olmuş, merkez şey olmuş. E, bu Ezinşir'e aittir. Ortakları da var. Hamoduru gibi bu Matolana Şeyhu denilen birisi var. E, yeğenleri bugün Hırvata Büyük Çiftlik Köyü'nde kalıyorlar. Onlar da mahkemeye verdiler. Ben ise Tapu Kadastro'ya dilekçe verdim o zaman. Anamın vekaletini alarak müracaat ettim. Tapu Kadastro e, dikkate almadı benim şeyimi. E, bundan dolayı öyle kaldı. Ben birkaç sefer müracaat ettim. Savcılığa dilekçe verdim. Bu dedemin köyüdür. Mevki olarak e, bir köyün merası olur. Bugün e, TOKİ binaları yapılmış içinde filan. E, bunlar e, bugüne kadar herhangi bir şey yok. Bize söylemediler. Müracaat ediyoruz. Tapu Kadastro'ya müracaat ettiğimizde e, süre üzerinde geçmiş, siz hakkı iddia edemezsiniz. E, hak iddia edemeyeceksen ben zamanında da size müracaat et, ettim, dilekçe verdim. Niye e, hisse olarak ben hisselerimi bana vermediniz? yirmi yıldır ev yapmış, ev binaları dikmişler. Bugün hiçbirisinin tapusu yoktur. E bunların tapuları ne olacak? Ya devlet tarafından verilsin ya da bize verilsin. Bu satan kişiler var. Bu, bu Herink köyünden faydalanarak rastgele satmışlar. Tapusuz, şeysiz, meşesiz. E bunların sonu ne olacak? Bu netice hükümet bunlara bir destek vermelidir. Ve benim kendi arsam, dedemin arsası. E, bu, bunun yanında şeyler var, hamudurular var. Onlarla bizim e, dedemizin köyüdür. Bu köyün merası olur, şeyi olur, boş arsası olur. E, o zaman da e, e, tabii ki vergiden kaçtıkları için e, dekar yazardılar, hektar yazardılar. Az yazardılar ki vergi vermesinler. E, burada dekarlar, hektarlar var. Bir, bir sürü hamuduruyla Ezişir'in adına olan. Ezişir de benim dedemdir. Bu her köyü benim mülkiyetimdir. E bugüne kadar herhangi bir şey yapamadım. Ama benim elimde bulunan şeyler vardır. E, tespitler var. otuz altının tespitleri var. Tapu yerine geçerlidir. Özel idareye bağlı olan tespitlerdir. Bu Ankara'da dahi tespitlidir. Burada silseler dahi manfaatçılar çoğu burada silmiştir.
Veya bırakmamış. Ama zamanında olan evraklar benim elimdedir. Özel idareden almış olduğum tespitler var. E, hükümet herhangi bir şey yapamıyoruz. Nereye müracaat edeceğimizi, ne, nereden iş yapacağımızı bilmiyoruz. Yüksekova tapuya gittiğimiz zaman tabii kişi, kişiler bunlar e, manfaati olan kişilerle işbirlikleri yaptıkları için bize siz hak iddia edemezsiniz. Tapu kadastro bunlara vermiştir. E, tapu kadastro benim mülkiyetimi nasıl kalkıp başkasının üzerine e, tapu yapabilir? Bana sormadan, soruşturmadan e, özel idare bir sorsun bakın e, bizim midir veya başkasının midir?
Sizin dedenizin ne kadardı arsası? Kaç dönümdü?
E, çoktur orada. E, burada okuyabilir mesela.
Evet.
E, dört hektar var, iki hektar var. E, bir sürü arsa var. Köy onların. Bir köy olduğu gibi bunlarındır. Bu Hamuduru'yla e, Eziştir'e aittir. iki üç kişi daha ortaktır. Bu köy bütün bunlarındır. bin dokuz yüz yetmiş iki miydi neydi öyle bir şeydi. Müracaat ettim. Şey yapmadılar bana. Tapu kadastro dedi süre üzerinde geçmiş, sen bir şey tutturamazsın. Daha süre üzerinde geçmeden bir ay kala gittim, müracaat ettim. Dilekçe verdim. Tapu kadastro müdürü benim dilekçemi aldı, ilgileniriz dedi. Ve ondan sonra bazı kişilerle, o zamanın milletvekilleriyle görüşürdü. Ben ikinci sefer gittim, ne oldu, benim durumum nasıl olacak? Bunu dedi başkaları almış, kendi üzerine tapu etmiştir. Tapu yapanlar da e, bir altmış tapu vardı, bir, bir daha altmış vardı, bir de yirmi beş vardı. Burada tapu kadastro ekibi geldi e, buraya. Orada çalışanlar e, başkalarının üzerinde tapu yapmaya çalıştılar. İtiraz ettim, bir şey tutturamadım. Bu, bu köy sahip, sahipleri, meralar köy sahiplerine e, mahsustur.
Orman alanı yapacaklar.
Her köyün merası olur. E, belediyede belediye katıldığı için bu köy e, şehir merkezine katıldı. Katıldığı için meraları şimdi belediye el koymuş. O meraların üzerinde şahıslar ev yapmışlardır zamanında. E, müracaat etmişseler tapu vermeleri gerekir. Ben bilmiyorum bunu. Devlet biliyor. Her köyün bir merası var. E, meraları da tapu yapacak değiller. Eskiden böyle bir şey yoktu.
Şimdi
Meraları tapu yapsınlar. Çok ilgilendim. Hatta hatta Büyük Türkiye Partisi'ne Ankara'ya gittim. Dedi size avukat vereceğiz. Bununla ilgilensin, bununla e, şey yapsın. Uğraşsın dedim, olay benim gücüm yok. Benim ne maddi ne manevi gücüm var. E, maddi manevi gücü olanların elinde olduğu için istediklerine satabilirler o arsayı. Bizler de maddi ve manevi gücümüz olmadığı için ses çıkaramıyoruz. Herkese vermişler, satmışlar, ev yapmışlar.
E biz buna e, herhangi bir şey yapab, bir müdahale yapamıyoruz. E devlet buna el alsın, bu tapu olan şahısları çağırsın, tapularını versin veya e, kullanılıyorsa, TOKİ yapılmışsa bunların şeylerini e, versinler, hakları neyse versinler bu milletin. Çağrım odur, devletten yardım istiyoruz. Buna bir çare yapsın. Mera, o köyün merası e, köy sahiplerindir. Başkasının değil. Devlet istediği yere el koyabilir. Ya bize sormadan TOKİ'yi yapmış oraya. E biz torunlarıyız. Bir çağırsaydı hani kim var kim yok. Öyle gelip üzerine TOKİ'yi yapmış bitirmiş. E bu arsalar bu şeyler biz ele el çekmiş. Zamanında vergisini vermişiz. Zamanında benim dedem olsun bu e, Hamudur'un torunları olsun bunlara vergi vermişler. Bu arsaların vergilerini senelerce ödemişler. E, senelerce ödedikten sonra şimdi hak ede, ede, edemiyor. Devlet el koymuş, TOKİ yapmış, bitirmiş. E, çoğu misal olarak bazı şahıslar tarafından satılmış. Rastgele ed- müdahale ed- edemiyoruz ki imkanlarımız yok. İmkanımızın dışındadır. Devlet buna bir çare bulsun. Şimdi bilsem dahi varım, yokum ne varsa müdahale etmeye çalışırım. Ama bakıyorum ki devlet koyduktan sonra herhangi bir şey yapacak bir şey yok. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na sesleniyorum. Bu köy meraları bizimdir. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı TOKİ'lere tapu veriyorsa bu meraların tapularını da bize versin. Biz onların torunlarıyız. Bu köy sahibinin torunlarıyız. Hiç olmazsa hakkımızı versinler. Meraları bizim üzerimizde tapu yapsınlar. Tapuları bize versinler. Mer sahiplenelim mirasımıza.